Pianosaurus için adalet. Moba Entertainment daha oyun çıkmadan önce Pianosaurus hakkında bir gönderi yayınlamıştı. Ve 7 Aralık tarihinde sırf Pianosaurus için bir shorts yayınlamışlardı. Bu ipuçlarından yola çıkarak insanlar Pianosaurus'un oyunda büyük bir rol oynayacağından eminlerdi. Ancak bildiğiniz üzere Pianosaurus oyunda hem çok az gözüküyor ve gözüktüğü tek sahne onun ölüm sahnesi. Doey tarafından bir sağa bir sola vurulan Pianosaurus'u oyunun geri kalanında hiçbir yerde göremiyoruz. Chapter 4'ün çıkmasından bu yana boyunca Moba Entertainment'ın yapıldığı tüm gönderilerin altına Justice for Pianosaurus, yani Pianosaurus için adalet gönderileri paylaşılıyor. Fakat Moba Entertainment'ın bu gönderilere kulak vereceğini pek sanmıyorum. Huggy Wuggy hala nasıl hayatta? Hepimiz Chapter 1'in sonunda onun köprüden kafasını borulara çarpa çarpa kan ve tüy izleri bırakıp düştüğünü biliyoruz. Ancak onun ölmediğine dair zaten birkaç ipucu almıştık. Chapter 2'de duvarlarda kan ve mavi tüy izleri vardı. Chapter 3'te Huggy'nin bir halüsinasyonunu gördük. Ve sonunda Chapter 4'te onu kanlı ve canlı bir şekilde her zamankinden daha agresif bir şekilde gördük. Çoğu kişi prototipin onu ilk düştüğü yerden çıkartıp ona yardım ettikten sonra iplerle salıp bölüm 5'te intikamını alması için tekrar üzerimize salacağını düşünüyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sizce Kissy Missy'ye ne oldu? Poppy Playtime Chapter 4'ün sonunda prototip havalandırma sistemlerinin patlaklıktan hemen sonra Kissy Missy bizi yakalıyor. Fakat ardından kolu koptuğu için enkazın altında kalıyoruz. Bundan sonra Kissy'ye ne oldu tam bir muamma. Acaba kendini yukarı mı çekti yoksa prototip onu da mı öldürdü? Kendini yukarı niye çekmesin ki? Sonuçta düştüğünü gördüğümüz tek şey onun koluydu diyebilirsiniz. Fakat ya orada asılı kaldıysa ve biz tam laboratuvara girdiğimizde düştüyse? Bildiğiniz üzere bu sahnedeki canavarın aslında Kissy Missy'nin bir halüsinasyon olduğunu düşünen kesim hala çok büyük. Peki ya onlar haklıysa? Belki de bu sahnede odaya dolan kırmızı gaz yüzünden Kissy'yi Huggy olarak gördük. Net bir şey söylemek zor. Ve bunun cevabını ancak ve ancak Chapter 5'te alacağız gibi. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sizce
Poppy Playtime Chapter 4'ün sonunda Doey the Doughman neden bize saldırdı? Doey'nin oyundaki en iyi müttefik olduğu su götürmez bir gerçek. Yarnaby'den kaçmamıza yardım etti ve bize Safe Haven'ı gösterecek kadar güvendi. Ancak oyunun sonunda onun hiç görmediğimiz tamamen farklı bir yanını görüyoruz. Peki neden? Doey içinde 3 çocuğu barındıran bir büyük beden projesidir. Bu çocuklardan ikisi iyi ve nazikken biri kötü olmasa da pek geçingen biri değil. Ancak Safe Haven'ı kurduktan sonra 3 orayı korumak için birlikte hareket etti. Zaten Safe Haven'ı bu kadar güvenli yapan da buydu. Ancak prototip bize patlayıcıları toplattırıp onlarla Safe Haven'ı yerle bir ettikten sonra Doey'nin bunca zaman koruduğu dostlarının bir kısmı ölüyor, bir kısmı da kayboluyor. Ve sonunda sinirli olan çocuk Kevin kontrolü ele alıyor ve Doey'nin bir canavar haline dönüşüyor. Şeklinin değişmesinin sebebi de Kevin'in Playcare'da yaşadığı travmalar ve yetim olması. Oyunun sonunda dönüştüğü şey onun tüm acılarının karışımı. Prototip ve Doktor Harley arkadaş mı? Prototipin Harley Sawyer'dan nefret ettiğini ve bunun sebebinin de zalimce deneyleri olduğunu biliyoruz.
Ve bu da Chapter 4'te onları işbirliği içerisinde görmemizi garip kılıyor. Ancak aslında prototipin bir şey konusunda yardıma ihtiyacı var. Ve bu yardımı sağlayabilecek en iyi kişi de doktor. Chapter 4'teki kasetlerden birinde doktor bir konuda başarısız oluyor ve prototip de ona neden başaramadın? Seni hayatta bırakmam bir hata mıydı yoksa? Diyor. Doktor da hayır, hata falan değildi. Sadece daha fazla vakte veya laboratuvarlara erişimime gerek var diyor. Ancak prototip buna izin vermiyor. Buradan doktorun fabrikada erişebildiği yerlerin kısıtlı olduğu ve prototiple işbirliği yapmak zorunda olduğunu öğreniyoruz. Yani aslında aralarındaki ilişki arkadaşlıktan ziyade zorunlu bir birliktelik. Harley prototipe bir konuda yardım ediyor ve prototip de onu hayatta bırakıyor. Ama benim bir sorum var.
Doey'nin bahsettiği tatlı sesler kim? Chapter 4'te Kevin Doey'nin kontrolünü ele aldığında tatlı sesler yalan söyler cümlesini çokça kullanıyor. Bunu ilk duyduğumuz yer Kevin'in Jack'in ailesini öldürdüğü kaset. Diğerleri de Doey'i Kevin yönetirken. Ama bunların hepsinin ortak bir yönü var. O da Kevin'in bu cümleyi öfkeliyken kurması. Bunun sebebi de Playcare'da bilim adamlarının onu tatlı bir sesle konuşarak kandırması. Chapter 3'teki bir kasette Kevin'in bir arkadaşı ona ne olduğunu soruyor. Bir bilim adamı da o birazcık hasta ama iyi olacak diyor. Yani Playtime Co'da çalışanlar çocukları tatlı bir dille konuşarak kandırıyor. Kevin'in bu cümleyi sürekli olarak kurmasının sebebi de bu yüzden. Çünkü tatlı bir dille kandırıldı ve korkunç bir şeye dönüştürüldü. Chapter 3'ün sonunda Catnap Neon kadar korkunç, rehberlik odasında güç sağlayıp yedek jeneratörünü Playcare heykeline bağladıktan sonra bize gaz üretim bölgesini bir kez daha aktifleştirmek için bir batarya veriliyor. Fakat tam onu yerine koyacakken Catnap bizi gafil avlıyor ve bir asansöre kaçmak zorunda kalıyoruz. Bu sekansta etrafı kırmızı gaz basıyor ve Catnap çarpılmaya başlıyor. Bu beyaz, kemiksiz, sıska formu alarak deforme oluyor. Peki neden? Şöyle ki Home Sweet Home'da bu kırmızı gaza maruz kaldık ve Huggy Wuggy'nin bir halüsinasyonunu gördük. Ve burada olan şey de aslında bunun aynısı. Catnap'in normal versiyonu zaten yeterince korkutucu. Ama Playtime Co'daki yetimler hala nasıl hayatta? Chapter 4'ün başında Poppy bize yetimleri kurtarmak için hala zaman olduğunu ve Safe Haven'a geldiğimizde ise onların laboratuvarlarda olduğunu söylüyor. Fakat bu fabrikaya 10 yıldan beri bizim dışımızda kimse girmedi. Bu da yetimleri kurtar cümlesini çok garip bir hale getiriyor. 10 yıl hiçbir insan yiyecek ve su olmadan hayatta kalamaz. Yani fabrikanın bizim bilmediğimiz bir yemek ve su kaynağı olması gerekli. Chapter 2'de bir su üretim tesisi görmüştük. Ve burada birkaç insana ömür boyu yetecek kadar su var. Yemek olarak da ya bir konserve ya da MRE stoğu olabilir. Bu ikisi hem çok uzun süre dayanıyor hem de çok az yer kaplıyor. Çocukları beslemek için de Playtime şirketinin böyle bir yol seçmesi gayet muhtemel. Ama Chapter 4'teki bu ufak detay Catnap'in ölümünü açıklıyor. Poppy Safe Haven'da bize planını anlatırken konu kırmızı gaza geliyor. Bu gazın çok yanıcı olduğunu ve tek gerekenlerin ufak bir kıvılcım ve yüksek basınç olduğunu söylüyor. Şimdi bunu bildiğimize göre Catnap'in Chapter 3'te alev aldığını görmek mantıklı bir hale geliyor. Çünkü bu olay ağzından kırmızı gaz çıktıktan hemen sonra oldu. Aşırı yüklenmiş yeşil elimiz ufak kıvılcım için yeterliydi. Ve yüksek basınçta muhtemelen kırmızı gazın Catnap'in bedeninde kapalı bir alanda olmasıydı. Neyse ya, ben şey diyecektim. Chapter 1'de Huggy neden bizi anında öldürmedi? Chapter 4'ün sonundan Huggy'nin çok hızlı koşabileceğini biliyoruz.
E o zaman Chapter 1'de bunu niye yapmadı ki? Bunun sebebi Doktor ve Prototip. Bu ikisinin başından beri bizi izlediğini biliyoruz. Fakat onlar bizi gerçekten de öldürmeye çalışmıyordu. Mesela hem Chapter 2'de hem de 3'te prototiple aramızda neredeyse mesafe yok. Bizi kolay bir şekilde öldürebilirdi. Aynı şekilde doktorun da bizi öldürmek için bayağı şansı vardı ama yapmadılar. Çünkü biz onlar için bir denektik. Huggy de bu yüzden çok yavaştı. Çünkü öyle yapması söylenmişti ve buna mecburdu. Ancak galiba Chapter 5'te böyle bir şey geçerli olmayacak çünkü Huggy bize bayağı kızmış. Ama Boxy Boo nerede? İlk olarak Project Playtime'da gördüğümüz bu karakter oyunun kitlesi tarafından çok sevildi. Ve herkes Chapter 3'te onu görmeyi bekliyordu ama bu olmadı. Chapter 4'te kesin dedik, yine yoktu. Çünkü o laboratuvarlardaydı. Boxy Boo jilet gibi pençe ve dişleriyle fabrikadaki en güçlü oyuncaklardan bir tanesi. Yani ölmüş olma ihtimali pek de yok. Ve istediği her yere zıplayabildiğinden duvar ve çit gibi engeller onun için pek de sıkıntı olmayacaktır. Kendini kutusuna sokarak savunma ve saklanmaya geçebileceğini de unutmayalım. Laboratuvarlar fabrikanın en korunaklı yeri fakat Boxy Boo'nun bu özellikleri sayesinde oraya girmesi muhtemel gözüküyor. Aynı zamanda Boxy Boo Door of Joy'da etkindi. Yani 1006'nın onu beslemesi ve hayata bırakması karşılığında onun emrinde olabilir. Ama asıl soru, Chapter 4'ün sonunda Poppy neden bizi bırakıp gitti? Bunca zaman boyunca Poppy'ye güvenmiştik. Çünkü hem Chapter 2'de hem de 3'te bize yardım etti. Ancak aslında bu Poppy'nin bize ilk satışı değil. Hatırlarsınız ki Chapter 2'nin sonunda trenin yolunu değiştirip fabrikadan çıkmamıza engel oldu. Ve orada bitmiyor da. Chapter 3'te buluştuğumuz zaman tren kazası ikimizden ciddi diyor. Yani trende beraberdik. Fakat ne hikmetse kazadan sonra Catnap sadece bizi buldu. Bu demek ki kazadan sonra Poppy bizi bırakıp gitmiş. Chapter 4'te yine bir şüpheli davranıyordu. Mesela Safe Haven patladığında o orada değil, bir havalandırmadaydı, yani bunun geleceğini biliyordu. Ve yine ne hikmetse prototip havalandırmayı Poppy oradan çıkınca patlatıyordu. Bunlar da Poppy'yi artık güvenilmez bir karakter yapıyor ama anlamadığım şey, Poppy Hopscotch galiba öldü. Chapter 3'ten bu yana Dog Day ve Catnap dışındaki Smiling Critter'lara ne olduğunu merak ediyoruz. Bazılarının öldüğü kesin olsa da bazıları hala hayatta olabilir. Ve galiba Chapter 4 bir tanesini daha kesinleştirdi. Chapter 4 Poppy'nin olduğu bir kaset ve onunla alakalı bir not var. Kasette ve bir oyuncak Safe Haven'a yiyecek götürürken bir şey onlara saldırıyor. Bu şey muhtemelen prototip veya ona çalışan bir büyük beden. Bu kaset Hoppy'nin eskiden Safe Haven'da olduğunu ve oraya yardım ettiğini söylüyor. Notlara bulanık bir şekilde kayıp Poppy, kalbimiz kırık, bulmaya çalışırken gibi yarım bir cümle yazıyor. Oradaki yazı Hoppy'ye bir kez daha saldırıldığını fakat bu sefer kurtulamadığını söylüyor olabilir. Ve maalesef ki Hoppy'nin ses kayıtlarında ölümü gösteren çığlık da var. Umarım Chapter 5'te diğer Smiling Critter'lara ne olduğunu öğreniriz. Ancak Poppy Playtime Chapter 5'te ne olacak? Yani tüm müttefiklerimizi kaybettik ve şu anda bizi lime lime etmek isteyen Huggy Wuggy ile baş başayız. Bazıları Huggy'nin bize yardım edeceğini söylüyor fakat sanki bu olmayacak. Yani en iyi senaryo Huggy bize bir şey yapmadan Kissy'nin gelip onu sakinleştirmesi. Çünkü ikisi iyi geçiniyor. Laboratuvarlara gideceğimizden 1006'nın tüm bedenini sonunda göreceğiz. Ve Poppy ile işbirliği yapıp yapmadığı ortaya çıkacak. Ve umarım Boxy Boo'yu bu chapter'da görürüz. Aslında Boxy Boo Chapter 4'te olacaktı. Fakat Mob Entertainment bu kararından vazgeçti. Ve galiba onu Chapter 5'e sakladılar. Ne olacağını tam bilmek gibi bir imkanımız yok. Fakat bunlar olması en muhtemel şeyler. Peki siz ne düşünüyorsunuz?
Sizce Huggy Wuggy bizi hatırlıyor mu? Chapter 4'ün sonunda 1006 altımızdaki zemini patlattığında aşağı düşmüştük. Sonrasında gelinciklerle kaplı bir seraya geliyoruz ve oradan da ufak bir laboratuvara giriyoruz. Laboratuvarın içinde Litper'den burada olmamamız gerektiğini ve şu anda güvenliğin devreye girdiğini söyleyen bir kaset var. Ve kasetin sonuna doğru arkamızdan kilitlenmiş kapıdan dışarıya bakarken Kissy Missy'yi gördüğümüzü sanıyoruz. Fakat o aslında Huggy Wuggy. Kapıya doğru atılıyor ve agresif bir şekilde kapıya vuruyor. Ama bizi gerçekten de hatırladı mı? Yani kapıya atılması birazcık sürdü fakat bunun sebebi içeride kimseyi görmemesi olabilir. Fakat aslında bu pek de mantıklı değil çünkü alarmlar çalıyordu. Yani Huggy içeride birisinin olduğunun farkında. Bana kalırsa Huggy içeridekinin biz olduğunu gördükten sonra bizi tanıyor ve çıldırıyor. Ama asıl soru, Kissy Missy sakinken Huggy Wuggy niye agresif? Yani ikisi görünüşte neredeyse birebir aynı. Fakat huy konusunda pek de benzer değiller. Ama neden? Playtime çalışanları Huggy'den gayet memnunlardı ve onun son derece yüksek bir zekaya sahip olduğunu ve maksimum itaatkarlık gösterdiğini söylüyorlardı. Ve işte cevap da bu. 1006 Huggy özgürlük vaat ettiği zaman Huggy Wuggy ona itaat etmeye başladı. Ama Kissy için durum bu değil. The Hour of Joy'da 3 kişiyi öldürdü, evet orası doğru. Fakat yaptığı şeyin yanlış olduğunu fark ettiği zaman yerine geri döndü. Yani Huggy Wuggy 1006'yı dinliyor fakat Kissy Missy hayır. Ve Chapter 5'in başlangıcında ikisinin karşılaşma ihtimali beni fazlasıyla heyecanlandırıyor. Ama asıl merak ettiğim şey, PJ Pug-a-Pillar hala hayatta. Chapter 2'de Mommy Long Legs bizi Game Station'daki 3 oyun oynamaya zorluyor. Müzikal hafızada Bunzo Bunny ve Kawagi'de Mini Huggy'ler ve heykellerde ise PJ Pug-a-Pillar bizi öldürmeye çalışıyor. Fakat ilk iki oyunu geçtiğimiz zaman Mommy Long Legs, Bunzo ve Mini Huggy'leri öldürüyor. Ama PJ için bu durum söz konusu değil. Mommy Long Legs'in onu öldürdüğüne dair herhangi bir kanıt yok. Bunun sebebi de PJ'nin çok da boş olmaması. Bunzo Bunny ve Mini Huggy'ler ufak oyuncaklardı. Yani Mommy Long Legs'ten bayağı bir güçsüzler. Fakat PJ Pug-a-Pillar bir büyük beden. Yani Mommy kadar güçlü olmasa bile onu ağır bir şekilde yaralayabilir. Belki de Mommy onu sonra kullanmak için hayatta bırakmıştır, bunu bilmiyoruz. Fakat bildiğimiz şey, Catnap 1006'ya neden bu kadar bağlı? Playtime Co'da oyuncağa çevrilen çocuklardan bir tanesi de Theodore Grambell ki kendisi Catnap oluyor. Theodore günlük testlerden sonra uyumak için odasına girdiğinde yatağın altından gelen bir ses dikkatini çekti. Bu prototipti. Bir şekilde tutulduğu yerden kaçmış ve şu anda Theodore'un odasındaydı. Ona kendisinin bir arkadaş olduğunu söyledi. Daha sonra 1006 Theo'yu Playtime Co'yu sabote etmesi için ikna etti. Theo çoğu zaman yakalanıyor. Ona bunu yapmasını söylediğinin arkadaşı olduğunu söylüyordu. Çalışanlarsa öyle biri yok, artık bunları yapmayı kes diyordu. Bir gün Theo bakım kapılarından birini açmak için yeşil ele sahip bir GrabPack'i çaldı. Bunu yapmasını isteyen yine prototipti. Fakat kapıyı açarken kendini çarptı ve çok ağır bir şekilde yaralandı. 1006 ise açık kapıdan kaçıp özgür olmak yerine Theo'nun başında beklemeyi seçti. Theodore Catnap olduktan sonra prototipi hatırladı ve onu tanrısı olarak gördü. Ama Huggy Wuggy'nin nasıl bir kişiliği var? Oyunda bulduğumuz kasetlerden Huggy'nin çok zeki ve itaatkar olduğunu biliyoruz. Ve bu itaatkarlığıyla fabrikadaki en işlevsel oyuncaklardan bir tanesiydi. Ve diğerlerine göre daha iyi şartlar altındaydı. Fakat bu sözlüler yapısı yüzünden 1006'dan özgürlük vaat ettiği ve tüm bu deneyleri bir son verilmeli deyip onu doldurduğu zaman onu dinlemeye başladı. Chapter 1'de Huggy'nin yavaş olma sebebinin 1006 olduğunu biliyoruz. Bizim Ölmemizi istemiyordu. Fakat bölümün sonunda Huggy'yi boşluktan aşağı attık. Ve Chapter 5'te bunun hesabını soracak gibi duruyor. Chapter 1'de 1006'ya itaat etti ve bunun sonucunda az daha ölüyordu. Yani o yüzden niye onu bir kez daha dinlesin ki? Yani Huggy ilk başta itaatkardı fakat Chapter 1'den sonra artık tek istediği şey bizi bir güzel... Playtime Co fabrikası ne kadar büyük? Chapter 1'de fabrikanın giriş kısmındaydık ki burası kendi başına bir hayli büyük zaten. Chapter 2'de Game Station'ı görünce burasının daha da büyük olduğunu anlıyoruz. Chapter 3'te ise işler iyice çığırından çıkıyor ve bir gondolla bu devasa küreye giriyoruz. Playcare'a. Chapter 4'te yine bir asansörle hapishanelere iniyoruz ve oradan da laboratuvarlara. Chapter 5'in de orada geçeceğini düşünürsek bakalım orası ne kadar büyük olacak. Yani tüm deneylerin yapıldığı yer bence hiç de ufak değildir. Tüm mekanın ne kadar büyük olduğunu söylemek çok güç. Yani sırf Playcare devasa bir kürenin içinde bulunuyor. Etrafındaki alanı saymıyorum bile. Belki de bunun cevabını Chapter 5'te veya çıkacak bir kitapta alabiliriz ama Poppy Playtime'deki kırmızı gaz nedir? Gaz üretim bölgesinde Oli yani prototip bizi kırmızı gazı diğer tüpe aktarmamızı söylüyor fakat ne işe yaradığını söylemiyor. Home Sweet Home'da ise bunu birinci elden tecrübe ediyoruz. Oraya girdiğimiz kapı arkamızdan kapanıyor. Biraz garip. Daha sonra bir kasetin olduğu bir odaya giriyoruz ve televizyondan Huggy Wuggy'nin kabusumuzu bir hali çıkıyor. Ondan kaçamıyoruz ve bizi yakalıyor ama ölmedik, hala hayattayız. Çünkü bu sadece bir rüyaydı. Kırmızı gaz Playcare'deki çocukları uyutmak için kullanılıyordu. Fakat oran fazla kaçırılırsa kişiyi öldürebiliyor da. Ve bu gaz aynı zamanda aşırı yanıcı. Zaten Catnap de bu yüzden yandı, kırmızı gaz yüzünden. Catnap bir şeyle çarptığımızda yere yığılıyor. Ve kırmızı gaz salıp bizi öldürmeye çalışırken bedeninden çıkan kıvılcımlar kırmızı gazı yakıyor ve alev alıyor. Yani bu gaz insanları uyutabilir, halüsinasyon gördürebilir ve hatta öldürebilir bile ama asıl soru...